Gösterdiğim şekilde yaparsanız muhtemelen sizinkinin her yeri bu şekilde olacaktır. Bakın buraya kadar çok güzel oldu. Burası dahi. Burada başladığım nokta ve burası bir tık hatalı oldu. Eğer videoyu atlamadan izlerseniz bütün bu yaptığım hataları siz yapmadan yapacaksınızdır. Merhaba arkadaşlar. Bugün soyulan eskiyen direksiyon simidine yeni dikme kılıf takacağız. Öncelikle kılıfı direksiyon etrafına geçirerek başlayacağız. Dikiş yeri en alta geliyor. Yani en estetik o şekilde duracağı için o şekilde geliyor. Siz isterseniz başka bir yere getirebilirsiniz. En altı ortaya getirdikten sonra dizlerimle oradan tutuyorum. En yakın yerden geçire geçire ilerliyorum. Bu kadar geçtikten sonra iki elimle birden tutup sertçe asılıyorum. Yavaş yavaş esneyerek geliyor. Daha sonrasında ortalıyorum. İki taraftan da eşit olsun diye. Ortalamayı da yaptıktan sonra dikişe başlayabiliriz. İpi iğneden geçiriyoruz. Alt taraftaki dikişin altından ipimizi geçiriyoruz. İlk geçirdiğimiz noktaya ipi düğüm atıyoruz. Açılmayacak şekilde 2-3 tane düğüm atabilirsiniz. Sıkıca bağlıyoruz. Alttan başlamıştık. Dikişin üst tarafından geçiriyoruz. Şimdi göstereceğim bu tarafta da. Arka tarafın altından, ön tarafın üstünden geçiriyoruz. Bu şekilde daha estetik bir görüntü elde ediyoruz. Bakın altından dediğim şu arkadaşlar. Arka taraftaki dikişler şunlar. Şunlar. Ön tarafa oradan geldiğimizde bunun bu şekilde duruyor. Burada bu atlanmış yer. Buradaki dikişin altından giriyoruz. Yani buradan gelip üstüne gelip sonra altından giriyoruz. Burada direkt altına giriyoruz. Bakın şuradaki dikişin altına giriyoruz. Üstüne çıkıp öyle geliyoruz. Burada kendimizi çekip üstten gelip sonra alta sokuyoruz. Anlatmak istediğim oydu. Eliniz bir yerden sonra alışıyor. Biraz daha hızlanıyor. Ön tarafı üste gelecek şekilde yapıyorum ki alttan, yani daha doğrusu karşıdan bakınca direksiyon kılıfının o boşlukları gözükmesin. Üstteki alttakini kapatıyor. Bu şekilde buralar gözüküyor mu bilmiyorum şu anda.
Bakın bahsettiğim yerler şurada daha net gözüküyor. Bakın buralar gayet iyi. Arka taraftan gelen deri altta kalıyor. Buradaki deri onun üzerine geliyor. Buradaki ipleri gerdirirken onu alta sokup bunu üste alıp gerdirin. Yoksa bu şekilde havada kalıyor. Bakın burada tam tersi gibi değil ama ağız ağıza gelmiş deri, görüyorsunuz şurada. Ağız ağıza geldiği için sıkışıp kabarık bir halde olmuş. Bunları iğne ile sonradan düzelteceğim ama hatayı göstermek için sizlere çekiyorum burayı. Bakın aradaki farka. Burada ne kadar sıkışmış, kabarmış. Sebebi o. Bu işi yapacak olan arkadaşlara tek tavsiyem, vaktiniz olduğu bir anda yapın. Acele etmeyin. Acele ederseniz biraz baştan savma olacaktır. 10-15 dakikalık bir iş belki 20 dakika sürer toplamda. Sakin sakin. Hem dikişleri atlamadan hem aynı düzlemde devam etmek adına acele etmeden yapmanız gerekiyor bence. Bakın burada daha güzel oldu. Hem dikiş yeri direksiyonun bu bağlantı yerine denk geldi. Şimdi alt tarafını da yapacağım aynı şekilde. Bakalım nasıl olacak. Evet, bitmiş hali bu şekilde. Az önce gösterdiğim gibi burası mükemmel oldu. Gösterdiğim şekilde yaparsanız muhtemelen sizinkinin her yeri bu şekilde olacaktır. Bakın buraya kadar çok güzel oldu. Burası dahi. Burada başladığım nokta ve burası bir tık hatalı oldu. Şurada da bir katlanma var. Bunları videonun içerisinde anlatmıştım. Eğer videoyu atlamadan izlerseniz bütün bu yaptığım hataları siz yapmadan yapacaksınızdır. Çok basit sonuçlarla bu hale getirebilirsiniz. Bu şekilde katlanmış olan direksiyon kılıfını. Bakın. Burada gerçekten çok iyi duruyor. Umarım video işinize yarar. Siz benim yaptığım hataları yapmazsınız. Kazasız belasız kullanırsınız. Görüşmek üzere.